Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Arkadaşlar internet Google'a yazdım, bir tane Happy Wheels yazdım. Bir tane site sonunda inşallah doğru girmişizdir. İşte şurada Total bilmem ne yazıyor. Happy Wheels yazıyor. Mutlu tekerleklermiş. İşte Space de diyor, böyle diyor. İşte Z, Shift hepsini kullanacağım. İşte böyle yazıyor. İnşallah doğrudur. Şu tişört falan bir şey var. Ayıcık gibi bir şey var. İnşallah doğrudur arkadaşlar. İnşallah doğrudur. Çünkü ben bu oyunu gerçekten videolarını izliyorum. Çok seviyorum. Bu arada konuşalım bakalım. Arabasının yerine Suriyeli bir tane adam park etmiş. Aha gidiyor onu dövmeye. Hadi be %81 arkadaşlar. Bu bizim yükleme sonra da çektiğimiz nedir ya? Çok heyecanlıyım ya. Şurada bir tane...
Get ready for the time of your life.
Ne diyorsun dayı? Dayıya bak.
Hello there. How are you doing?
İnşallah doğrudur. Vallahi doğru. Ananı menüye gidelim ya. Bir kere oynayalım. Işığı takip et diyor. Tamam. Ananı. Oha o neydi lan? Oğlum korkutmayın lan beni. Ben böyle şeylere gelmem. Işık. Ananı. Oğlum ne oluyor lan? Korku oyunu mu lan burası? Adamı öldürüyorsunuz abi ya. Tövbe ya. Son kere ha. Oha. Hadi hızlı hızlı hızlı. Abi yapma şöyle ya. Aha gece oluyor. Oğlum gece oluyor. Ananı. Siktim belamı öyle geberdik.